Çalışmanın artık bu asırda işte globalleşen dünya diyorlar, bilmem neler diyorlar, farklı farklı adlar koymuşlar. O meşhur başka bir tanım daha var ya, kapitalizm artık insanların dini olmuş. Artık kapitalist dünya insanları çalışma adı altında köleliğe ittiği için mecbur bu akıbet kaçınılmaz oluyor. Zaten adam sabah 8'de evden çıkıyor, akşam 8'e kadar köle gibi çalıştırılıyor. Akşam 8'de geliyor, yemeğini yiyor. Biraz çoluk çocukla otursa zaten 12-1 oluyor. Yatacak, bir daha sabaha kalkacak. Sabah namazı kaçıyor belki çok geç kaldığından dolayı. Netice itibariyle o globalleşen kapitalist olan dünya insanları bu sünnetten alıkoyuyor. Yani şeytanın planları çok büyük. Çok basit değil. Demeyin yani çalışma sisteminin böyle olması ne ifade eder? İşte bunu ifade ediyor. Gece namazı gibi bir sünnetin insanların hayatından kalkıp yok olmasını gerektiriyor. O yüzden aman bak bizi mescitten nehyetmiyorlar. Bak sakal koyuyoruz, sakalımıza karışmıyorlar. Bak hanımlarımız peçeli çarşaflı karışmıyorlar. Daha ne isteyeceğiz? Yok. Dinin tamamı Allah'ın olacak. Devlet sistemi şeriat olacak ki insanlar Allah'ın kanunlarıyla yönetilecek ki Allah'ın emri bu. O zaman çalışma saatlerini devlet belirleyecek. İbadet saatinde ibadete devlet izin verecek. Dinlenme saatinde dinlenmeye izin verecek. İşleri taksim edecek, fakiri gözetleyecek, yoksulu gözetleyecek, işsize iş istihdam sağlayacak. İslam devleti cihadı emredecek Allah yolunda, müşriklerle savaşılacak, onların malları ganimet alınacak. Dünyamız da huzur olacak, ahiretimiz de huzur olacak. Ama şeriat yok, dünyamız da bedbaht. Allah korusun, böyle giderse bu insanların hali ahiret de bedbaht olacak. Bizim dünya mutluluğumuz da ahiret mutluluğumuz da şeriattan geçiyor. Şeriatı yaşamaktan geçiyor.